Ankara'mızın Milli Marşı Hüdayda diyoruz. Haydi borçlar. Şu.
Bulguru kaderler, haydi bulguru kaderler.
İşte tam burada alkışlamamız gerekiyor, biliyor musunuz? Siz daha kalabalıksınız, kaşıkları bastırabilirsiniz. Hay maşallah, şurada da bir Dostlar Konağı havası var. Alkış devam, kaşıklar az. Vallahi biz sabaha kadar oynarız. Bir bakalım eğlenmeye kimler gelmiş. Vay vay! Vay vay vay! Muhabbet aşkına ey harikasınız!
Yüksek söyledirler, aman senin
Bizde adet
Haydi biz de söyledim. Dostlar oynadılar, aman bana söylediler. Hüdayda da Ankara'da Hüdayda 500 altın yedir bir ay, 500 bana yediyse ne fayda.
E hani alkış? Tüm salondan gelmesi lazım vallahi. Arka taraflardan biraz zayıf geliyor. Alkışlamayanın çamaşır makinesi bozulsun. Ha? Masraftan korktunuz değil mi? Vallahi harikasınız. Ekip, kaşıklar az. Şimdi alkışlara bizim kaşıkla karşılık vermemiz lazım. Hakkını vermemiz lazım. Şöyle canı yürekten bir vur bakayım kaşıkları. Ekip, 3, 4. Şiir gibi vallahi. Gelir mi şöyle kocaman bir alkışla? Harikasınız. Haydi bakalım.